Evet arkadaşlar, Mindly app uygulamasını hep birlikte inceleyelim. Bu uygulamayı inceleyebilmek için ilk önce telefonumuza indirmemiz gerekiyor. Daha sonra açtığımızda karşımıza çıkan artı butonuna basıyoruz ve oluşturmak istediğimiz zihin haritasının ilk kademesini yazıyoruz. Ben canlılarla ilgili bir harita hazırlamak istiyorum. Başlığı yazdıktan sonra rengini gördüğünüz gibi değiştirebiliyoruz. Rengini seçip herhangi bir ikon belirleyebilirim. Buradan herhangi bir emoji seçebilirim. Seçtikten sonra tik butonuna basıyorum ve ilk kademeyi oluşturmuş oluyorum. Daha sonra ikinci kademeyi oluşturmak için artılar var. Bunlara basmamız yeterli. Prokaryot ve ökaryot olarak ikiye ayıracağım canlıları. Rengini yine değiştiriyorum gördüğünüz gibi. İkon belirleyebilirim ama şimdi seçmeyeceğim. Tekrar tike basıyorum. Şimdi ikinci kademe oluşturdum. Üçüncü kademeye geçiyorum. Ökaryotları mantar, bitki, hayvan, protista şeklinde yazabilirim. Ya da geriye basıyorum ve e, prokaryotlara bakteri ve arkeyi yazıyorum. Rengini yine değiştirebilirim gördüğünüz gibi. İkon belirleyebilirim. Bu şekilde geriye bastığımda oluşturduğum zihin haritasını görmekteyim. Şimdi ökaryota bastım. Şöyle bir özelliğimiz var bu uygulamada. Protista'yı diyelim seçtim. Şu üstte kopyalayabilirim. Ve kopyaladığım protistayı diyelim ki bunun içine taşımak istiyorum. Buradan alıp tekrar sürükleyip buraya getirebilirim. Kopyalayabilirim, link oluşturabilirim ya da taşıyabilirim. Ama taşımak istemiyorum, vazgeçtim. Sonra yerine geri getirebilirim. Ya da bitkiyi silmek mi istiyorum? Sağ alt köşedeki siyah daireye sürüklediğimde ve sile bastığımda silmiş oluyorum gördüğünüz gibi. Bunun dışında butonları kendi içinde taşıyabilir ya da kopyalayabilirim. Kopyala dediğimde hem protistanın içinde kopyalandı hayvan gördüğünüz gibi hem de burada kaldı. Ama taşımak isteseydim şöyle mantara taşıyalım. Gördüğünüz gibi taşınmış oldu.
Bu şekilde bunu iptal mi etmek istiyorum? Sağ alttaki yere sürüklüyorum ve siliyorum. Ya da Protista'nın içindeki hayvanı geri çıkaracağım. Şuraya getirdim. Geri geldim. Ve buraya tekrar sürükledim. Taşımış oldum. Bunun dışında bu uygulamayla ilgili sağ alttaki oka bakalım. Ana sayfaya geri dönebilirim. Ya da zihin haritasını tekrar görebilirim gördüğünüz gibi. Ya da baskıda nasıl oluşacağına bakabilirim. Ya da son olarak paylaş butonuna bastığımda P D F olarak nasıl paylaşabileceğimi WhatsApp'tan ya da başka uygulamalardan ya da e, Mindly'ye bastığımda paylaşa basıyorum tekrar, işte Drive'a ya da Mindly'de nasıl paylaşacağımı ya da WhatsApp'ta nasıl paylaşacağımı görebiliyorum gördüğünüz gibi. Uygulamamız bu şekilde. Tam sürümde daha farklı özellikleri var ama biz almadığımız için sadece bu özellikleriyle yetiniyoruz.